Geliyor on güzel soru daha. İkinci bölümdeyiz. Hadi gel bakalım. A bir doğal sayı olmak üzere A'nın bölenlerinin sadece ikisi asal sayıdır. O zaman şöyle diyelim. A'nın X ve Y gibi asal sayıları olsun. Asal çarpanları ama üstlerini de bilmediğimiz için A ve B diyelim. X, Y asal. A kare. A kare yazalım. O zaman X üzeri iki A, Y üzeri iki B olacaktır. yetmiş tane tam sayı böleni var. Yani otuz beş tane doğal sayı ya da pozitif tam sayı böleni var. Pozitif tam sayı böleni var. Peki üstlerine birer ekleyip çarparsak A kare için konuşuyoruz. iki A artı bir çarpı iki B artı bir eşit yetmiş demem gerekiyor. Pardon, otuz beş diyeceğiz çünkü pozitif tam sayı bölenleri oldu. O zaman buna yedi yazarsam buna da beş yazarım. A o zaman üç, B de iki olacaktır. Peki başa dönelim. O zaman A sayısı x üzeri üç, y üzeri iki olması gerekiyor. Şimdi A sayısının kaç tane pozitif tam sayı böleni vardır sorusuna cevap ararken bunların üstlerine birer ekleyip çarpmamız yeterli olacaktır diyorum. O zaman dört çarpı üçten on iki tane pozitif tam sayı böleni vardır A'nın. A şıkkı doğrudur. A noktasından zıplamaya başlayan bir çekirge B ve C noktalarına basarak D noktasına basmadan D noktasının üzerinden, yani A'dan başlayacak, böyle zıplayacak, zıplayacak. Kaç eşit zıplamayla diyor. B'ye basacak, bu şekilde ilerleyecek. C'ye gelecek. Ama D'de öyle bir yere gelecek ki basmayacak, sonra bir zıplayacak. Peki o zaman B'ye ve C'ye basıyorsa otuz iki ve elli ikiyi eşit zıplamalardan dolayı tam bölmesi gerekiyor. O zaman E B O P otuz iki elli iki eşittir. dörde tam bölünüyor her ikisi. dörde bölünecek. Peki A B arası için konuşuyorum. otuz iki metre ise dörde bölersem sekiz zıplama burası için olur. Peki B C arası için elli ikiyi dörde bölersem on üç zıplama da orada gerçekleşecek. Ama yetmiş tam bölünmeyecek dörde ki bölünmüyor. Ne olacaktır? yedide dört bir kere var yazdım. otuzda dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz, kalan iki. Yani aslında yedi, on yedi çarpı dörtten altmış sekiz metre ilerleyecek şuraya kadar. Kaç zıplama olur? on yedi zıplama olur. Ama bir de ne olacak? Artı bir olması gerekiyor. Yani demek ki C D üzerinde ise ne olacaktır? on yedi zıplama bir de artı bir zıplama olacak. Peki sekiz, on üç ve on sekiz. sekiz, on üç ve on sekiz.
Toplayalım yirmi bir, on sekiz daha otuz dokuz zıplama sonucunda demek ki bu çekirge D noktasının üzerinden geçecektir. Peki o zaman yeni sorum. yetmiş iki metre ve altmış dört metre kenar uzunlukları olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla. Kısa kenarını altmış dört, uzun kenarını da yetmiş iki diyerek başlayalım. Şurası altmış dört, şurası da yetmiş iki. Tarlanın çevresine ve içine eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Şimdi çevresine ve içine eşit aralıklarla fidan dikilecekse şu şekilde içine de dikilecek demektir. Hadi bakalım nasıl yapacağız. Diyeceğiz ki altmış dört ile yetmiş ikiyi de tam bölmesi gerekiyor. Bir de en az dediği için en büyük ortak bölenini alarak hareket edelim. EBOB altmış dörde yetmiş iki. sekiz metre. Demek ki sekiz metre aralıklarla biz bu fidanları dikmemiz gerekiyor. Peki bir hat boyunca kaç tane dikilir? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz olması gerekiyor. Neden? Çünkü düz bir hat olunca biz diyoruz ki altmış dördü seninle sekize böldük. sekiz tane aralık oluşur ama artı bir, çünkü başına ve sonuna da dikileceği için dokuz tane dikilecek her hatta. O zaman yanındaki hatta da aynı şekilde olacak. Yanındaki hatta da aynı şekilde olacak. Peki şurada kaç tane olur? Orayı da şöyle yapacağız tabii ki. yetmiş ikiyi sekize böleceğim ama artı bir diyeceğim. yetmiş iki bölü sekizden dokuz tane aralık olur ama toplam kaç tane sıra olur diye soracak olursan bana. Buradan da yetmiş ikiden sekiz, dokuz, bir daha on sıra olacak. Yani burada on sıra var. Her sırada, her sırada dokuz tane var. Bu nedenle de dokuz çarpı on, doksan tane fidana ihtiyaç vardır. En az çevresine ve içine fidan dikebilmek için. Yeni sorumuz. Evet, sıralama sorusu olarak da düşünebilirsin soruyu. Eşitsizlik sorusu olarak da düşünebilirsin. İki yolla da çözelim. Birinci yol, rasyonel sayılar sıralamada pay ile payda arasındaki fark sabitse biz büyük olan, payı ve paydası büyük olan basit kesirin daha büyük olduğunu söylemiştik. Şimdi üç bölü dört araya neler yazabilirim diye sorsam on beş bölü on altı sırayla dört bölü beş aralarında birer fark olacak şekilde beş bölü altı nokta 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 en son on dört bölü on beş olur. Buradan da dörtten on dörde kadar kaç farklı değer varsa o kadar farklı n değeri vardır deriz. Çünkü biz bu araya n bölü n artı bir yazmak niyetindeydik. Peki dörtten on dörde kaç tane olur? Terim sayısından on dört eksi dört artı birden on bir tane sayı yazabiliriz araya. Peki ikinci yol. İkinci yolda basit eşitsizlik kuralı olarak çözelim.
Takla attıralım bu eşitsizliği. Yani dört bölü üç eşitsizlik yön değiştirir o zaman. Yani çarpmaya göre tersini alıyorum tüm ifadenin. N artı bir bölü n büyüktür on altı bölü on beş. Peki dört bölü üç tam sayılı kesir olarak bir tam bir bölü üç. N artı bir bölü n'i de bir tam bir artı bir bölü n. Burayı da bir artı bir bölü on beş diye yazabiliriz. Sonra tüm eşitsizlikten aynı sayıyı çıkarabilir ya da ekleyebileceğimiz için şu birlerden kurtulursak elimizde bir bölü üç büyüktür bir bölü n büyüktür bir bölü on beş kalır ki bu n değeri o zaman dörtten başlar on dörde kadar toplam on bir farklı değer alır diyoruz. C şıkkı doğru yanıtımızdır. Peki bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bir çarpanlar ayırma sorusu. Aslında türevle bile çözülebilecek bir soru. Ama biz tabii ki çarpanlar ayırma mantığında bir tam karenin alabileceği en küçük değerin, tam karenin alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyoruz. Yani büyük eşit sıfır olması lazım. Peki x kare artı on x gibi bir ifadeyi tam kare yapmak isteseydim şu onun yarısının karesini yan tarafa yazardım. Yani beşin karesini yazarım. O da yirmi beş olur. Ama bana verilen soruda burası yirmi sekiz. O zaman fazladan da üçüm var. Şurası yirmi beşi ayırdım. Yani yirmi sekizi yirmi beş artı üç diye ayırdım. X artı beşin karesi artı üç oldu. Peki bir tam karenin alabileceği en küçük değer sıfır olduğu için bu ifadenin yani x kare artı on x artı yirmi sekizin alabileceği en küçük değer üçtür. Işıklara baktığımızda dört olabilir. üçten büyük on, on dokuz, yirmi sekiz olabilir ama iki olamaz çünkü üçten küçüktür dedikten sonra yeni örneğimize geçelim. Evet, güzel bir soru. X eksi iki kök x eksi beş eşit sıfır. Bizim bulmamızı istedikleri ifadeye baktığımızda x eksi beşin karesi. Şimdi benim x eksi beşe ihtiyacım var ve burada x eksi beş var. O zaman şu eksi iki kök x'i alıp eşitliğin sağ tarafına atarsam x eksi beş eşittir iki kök x olur. Benim x eksi beşin karesine ihtiyacım var. O zaman da şu x eksi beşin yerine iki kök x'i alıp yazacağım. Sonra da karesini alacağım. Şuraya iki kök x kare diyeceğim. E karesini alırsam ikinin karesi dört, kök x'in karesi de x. O zaman x'ler gitti. Cevap üç bölü dört olacaktır. Doğru cevabım Ceyhan. A T L'ye alınan bir ürün A kare eksi üç A artı on bir T L'ye satılıyor. Hmm, alış fiyatım, alış fiyatı A. Satış fiyatı A kare eksi üç A artı on bir. Bu malın satışından elde edilen kar en az kaç T L'dir? O zaman karı bulmak istiyorsam İlk önce kar fonksiyonunu hazırlamam lazım A'ya bağlı olarak. Yani satıştan alışı çıkarmam gerekir. Peki çıkarırsak A kare eksi üç A artı on birden A çıkarıyorum. Elde ettiğim kar fonksiyonu A'ya bağlı olarak A kare eksi dört A artı on bir olur ki artık bir tam kareye çevirebiliriz. Az önceki örneğimizde olduğu gibi. Peki A kare eksi dört A artı dört bir tam kare olur. Fazladan da bir yedim kalır. Burası A eksi ikinin karesidir. Artı yedi deriz. Bir tam karenin alabileceği en küçük değer sıfır olduğu için en az yedi T L kar edilir. Tabi bu ürün o zaman A iki için, yani alış fiyatı iki T L olduğunda minimum değere ulaşıyor deriz. Karımız, karımız da en az yedidir, yedi T L'dir deyip bir sonraki örneğime geçiyorum. Evet, burada güzel bir yapı var. Ben de şunu hatırlatmak istiyorum. A eksi B'nin karesini bulmak istiyorsak ve elimizde A artı B varsa A artı B'nin karesinden dört tane A B çıkarmamız gerekir. Şimdi bu soruyla ne ilgisi var? Şimdi x ve üç bölü x'e A ve B dediğimizi varsayalım. Elimizde yani x eksi üç bölü x'i bulmam gerekiyor. Bakıyorum elimde x eksi üç bölü x yok. O zaman x artı üç bölü x var mı diye bakarım. Evet, baktığımda hepsini x'e böldüğümde elde ettiğim ifadeye bakayım. X eksi beş, hepsini x'e bölüyorum. Bunu da bölü x bölü x bölü x yaptım. Eksi beş artı üç bölü x eşit sıfır. O zaman eksi beşi alıp eşitliğin sağ tarafına atarsam x, x artı üç bölü x eşit beş olur. Şimdi o zaman gelip x eksi üç bölü x'in karesini x artı üç bölü x'in karesi eksi dört çarpı x çarpı üç bölü x şeklinde yazabilirim. Peki x eksi üç bölü x'in karesi neye eşit? Biz az önce x artı üç bölü x'i beş bulduğumuz için şuraya beş yazarsak beşin karesi eksi şu x'ler de gitti, o da on iki olur. O zaman x eksi üç bölü x'in karesi yirmi beş eksi on ikiden on üç çıkar. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Mutlak değer içinde x eksi üç bölü x eşittir kök on üç çıkar ki biz pozitif değerini arıyoruz x eksi üç bölü kök x'in. O nedenle E şıkkı doğru cevabımız. Kök on üç doğru yanıttır. Evet, bir sonraki örneğimiz mutlak değerin temel bilgisinden geliyor. Biz iki tane nokta arasındaki uzaklığı mutlak değerce gösteririz. Yani A sayısının B sayısına olan uzaklığı nedir dediğimizde şu aradaki uzaklığı B sağdaysa evet B eksi A diye. A sağda olsaydı A eksi B diye gösterirdik. O nedenle bu aradaki uzaklığı mutlak değer içinde A eksi B diye yazarız. Şimdi sorumuza gelelim. X bir gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde x'in y'ye olan uzaklığı. İşte bu ifadeyi mutlak değer içinde x eksi y, x'in z'ye olan uzaklığında bu ifadeyi de x eksi z diye. E birbirine eşit olduğuna göre araya da eşitliği yerleştiririm. Peki buna göre verilen ifadelerin matematiksel denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Mutlak değerce demek ki biz bu iki ifadeyi yazıp eşitlediğimizde B seçeneği doğru yanıtımız olur. Bir mutlak değer eşitsizlik sorusu.
Burada mutlak değer eşitsizlik sorumuzu bu şekilde çözebiliriz. üç küçük mutlak değer içinde x eksi iki küçük altı. Pratik çözüm yapalım. Ne de olsa x tam sayıları sorulmuş. Şimdi üç ile altı arasında hangi tam sayılar var? dört ile beş var. Bu ifade dört veya beş olabilir. Yani mutlak değer x eksi iki dört veya beştir. Ama bunun içine geldiğimizde x eksi iki dört olabilir veya x eksi iki beş olabilir dedikten sonra bence eksi dört de olabilir. Eksi beş de olabilir. Ne de olsa mutlak değerin içinde. Peki buradan x bir altı çıkar. Buradan x iki yedi çıkar. Buradan x üç eksi iki çıkar. Buradan da x dört eksi üç çıkacaktır. Peki bulduğumuz x değerlerini toplamaya kalkarsak altı artı yedi eksi iki eksi üç sonucumuz sekiz olur. Demek ki x tam sayıların alabileceği değerler toplamı sekizdir deriz. Evet, diğer on sorum da böylece tamamlanmış oldu. Neredeyse sayılar konusuyla ilgili yirmi tane soru çözmüş oldum. Bir sonraki on soruda görüşmek üzere. Kendine dikkat et.